Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nerf ile epik şakalar oynuyoruz. Hemen devam et. Uf, arkadaşlar şuna bak. Nerf'e bakısın. Hemen başlayalım. Amca niye televizyon izliyorsun ha? Dur izleyelim biraz televizyon değil mi arkadaşlar? Tamam am amcayı yok ettik. Amca hayır. Amca sen bizi gel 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 gel. Arkadaşlar bunu alalım. Arkadaşlar kilidi açıldı. Devam et. Hay teşekkürler, biz almayacağız altın. Evet. Bunu alalım. Sonra bunu alalım. Headshot, headshot. Arkadaşlar şu Nerf'e bakın. Bunu da alacağız lan. İnat ettim. Arkadaş, arkadaşım. Ah be, biz yakalandık. Çok durduk çünkü. Ha, burada çok durabilir. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu da yenmeyi başardık. Hediye aç. Açalım bir. Arkadaşlar kutunun içinden efsanevi kedi çıktı. Efsanevi çıktı. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Aa. Kartları değiştirebiliyormuşuz. Ama ben tabii ki efsanevi alacağım. Hadi efsanevi. Silah da mı değiştirebiliyoruz? Vay. <laughs> Bu, bu ne? Biz bunu seçelim. Tamam. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Bo oha. Bunda mı nerf'ü var? Tamam gitme. Yıldız aldık. Daha anahtar. Aha, atacaktı tam. O zaman da bizim mermimiz değdi. Arkadaşlar şimdi dayımız spor yapıyor. Siz de evde spor yapın. Bol bol. Şimdi bu bu reklamı izleyelim, yok geç alalım.
Arkadaşlar oynuyorum şu an ben. Ben oynuyorum. Tamam arkadaşlar oynadık. Yeni oyun oynadık ya. <laughs> Biz Nerf ile Epic şakalar oynuyorduk. Bu arada bu ücretsiz bir mobil mobile oyun. Evet. O hasar. İşte bu arkadaşlar. O hasar verdim tuttu. Ve ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Gözünü kapatıyor. <laughs> Arkadaşlar gözünü kapattı ya. Niye gözünü kapatıyor ki? Aa ben bakmayacağım buna. Bu ne la? Arkadaşlar poposu var bunun. Popo. Yee popo. Eyvah efsanevimiz yenildi. Arkadaşlar bug'ı buldum. Evet arkadaşlar bunu da öldürmeyi başardık. Arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar kilidi açtık. Bu arada arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şu kıza bak. <laughs> Hmm. O arkadaşlar bu nasıl atıyor? Dur. Arkadaşlar bu daha hızlı atıyor. Aynen arkadaşlar bu daha hızlı atıyor. Ben bunu çok beğendim. Oha. Nasıl bir nerf? Bakın arkadaşlar üçlü üçlü atıyor galiba. Kaç canı var? Bir. <laughs> Bir daha atabiliyor ama ses geliyor. Ama kendisi görünmüyor ya. Aa. Ah be oğlum hepsi altın mı bunu? Neyse. Arkadaşlar bu kolay. Bu kolay bir oyun. Geçelim buna. Top onla beraber zıplayan bir amca.
Evet arkadaşlar bunu aldık. Şimdi dayının dayı dayı on yaş bin yaşına gelmiş. Dayı seksen yaşına gelmiş, oyuncak oynuyor ya. Nerf oynuyor. Arkadaşlar bu dayı çok ne yapıyor ki? Ah. Ah. O bak eli var. Eli. Hayır. El tutturduk. Eli. İşte bu arkadaşlar. Üç tane. İki tane elli vardı. Bir tane on, bir tane yirmi beş. Toplam buna mı seviniyor? Oo. Arkadaşlar bizim bizim bizimki öyle değil de değil mi? Uzun. Değilmiş. Oğlum sen ah, önce önüne bak. Tuvalet yapıyor. Hediye buldum. Hediye açacağım. Açsana hediyeyi. Aç oğlum hediye. Hayda hediye açmadı, ben de hayır teşekkürler dedim. Arkadaşlar hepsini bir defa saklanmada oldum. Abi e, bu bu arada eski videolarım da var. Komik Stars. Arkadaşlar e, şimdi <laughs> arkadaşlar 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 bize bakıyordu. Ama şey yakalamaktan vazgeçti. Hay sen özgür. Bak buna da hayır teşekkürler demem nör. Ah. He şöyle arkadaşlar. Yeni kilidimizi açtık. Hayır teşekkürler. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Ender çıktı. Bu ne la? Bizim bize ama efsanevi çıktı. Biz efsaneviyle oynarız kardeş. Ender'le oynamayız. Bir kez Ender'le oynayalım. O arkadaşlar bunu arkadaşlar Nerf Nerf oynuyor ama e, nişancı değil. <laughs> Evet arkadaşlar hayır teşekkürler. Hani bir şey dememiz. Tamam arkadaşlar bu sıkıcı. Hemen geçelim. Bak arkadaşlar Ender'le bir kez deneyimce. Bu ne? Sıradan. Bundan sıradan, bundan e, bu Ender. Ender çıktı.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenmeyi ve like like. Arkadaşlar on canı kaldı. Ah be on ikiymiş. Şimdi on canı kaldı. Ah. Abi sen ben seni alıyordum ama. Alıyordum ben seni. Arkadaş nasıl bir şey ya? Al. Demek ki evet dayımız birinci oldu. Dayı güzel oynanmıyor ya. Bakın arkadaşlar bizim elimizdeki silah böyle değildi. Oha lan. Arkasına bakın. Hop. İşte bu. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Arkadaşlar güzel gidiyor. Hop. İşte bu. yirmi beş, yirmi beş, elli, elli. Çok güzel. Buradan da para kazandık. Bebeleri pistten. <laughs> Şöyle yapalım. Arkadaşlar yine alalım. Sıradan çıktı. Sıradanmış. Arkadaşlar bu arada e, çok durarsak eğer, bakın e, e, ışığın içinde çok durarsak ışık bayağı kırmızılaşıyor. Selamünaleyküm. Aleyküm ve selam. Arkadaşlar bak arkadaşlar e, şimdi ı, ı, ış, ışık e, dol e, kır, çok kırmızı yandığında saklamamız lazım. O zaman daha durarsınız e, yanıyorsunuz. Bunu öğrendik. Tamam. Evet, bunları da alalım. Arkadaşlar onu patlattığımızda bir de şey oluyor. Bakın arkadaşlar olmadı bu sefer. Evet. Güzel. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar ben e, bunu şey iki daha saklanacağım.
Arkadaşlar iki defa saklanmak yenmek e, çok zor. Şöyle yapayım. Yedi can. Yaptım arkadaşlar. Aa arkadaşlar ama o kaçıyor, biz de kaçıyoruz. Niye biz yandık? He, mermi bize değdi. Anladım. Mermi bize değmemesi. Arkadaşlar. Ne annemse. Yağlı boya ve yineden başardık bunu. Yay. Yay, yay, yay. Boss mu? Arkadaşlar yirminci level'da boss geliyor. Gerçekten boss. <laughs> Şaka yaptım. Bakalım. Bu hamlede bunu yani yenemezsem e, kendime tam tamına on tokat atacağım. Yenemedim. on tokat atacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla on bir tokat attım. Ses de gelmiştir. Gerçekten eğer bunu yenemezsem kafama duvara üç defa vurdurtturacağım. Ah be. Oğlum nasıl bir şey ya? Tamam. Bu sefer de eğer yapamazsam yatağın altında ona kadar say yatağa gidip e, tamam. Bak arkadaşlar e, hop bak ünlem işareti olduğunda ateş edecek anlamına geliyor. Tamam arkadaşlar. Üçüncü denememizde başarılı nasıl oldu? Gerçekten arkadaşlar bossmuş. Boss dediği doğru yani. Boşuna boss demedik. Yuh ya. Neymiş? on kere. Bir de kendime challenge verdim ya. Böyle gerildim böyle. Oha. Arkadaşlar hiç durmadan ateş ediyorum ya. Bir defa sakladım o kadar.
Şuradan işte bu. Wow. Aa, arkadaşlar öldüğünde wow yazıyor. Vay. Oğlum bizi oltayla mı döveceksin? Dayı. Dayı balık tutarken. Bu, burada arkadaşlar ben onu şey mi gördüm? Çıplak mı gördüm? Dayı olta balık tutuyordu. Balık tırsın ya. Tırsın. Evet. On piknik pikniğe çıkmışsın. Motorun arkasından savunma yapıyoruz ya. <laughs> Nasıl bir şey? Ben olsam şu ağacın oradan savunma yapar. Evet arkadaşlar vuracaktı. Ah be, olmadı bu sefer. İkinci şans. Wow. Yeah. Baby shark. Bak bu sefer işte bu. Evet. Artık arkadaşlar bunu bitirdik. Oğlum. Şuraya gir. Sıradan çıktı. Arkadaşlar kaç tane sıradan oldu? elli elli yüz. iki yüz yani. Boss mu abi? Bu boss değildir, noob'dur. Bak boss diyor, noob'dur. Aynen öyle, noob'muş. O arkadaşlar. Ah be. Ama iyi para verdi ha. Boss dedik de. Boss değil, para verme bölümü. Baksana boss yazıyor altında. Bak çok güzel.
Ah be, olmadı. Bir daha deneyeceğim. İyilik yapacak. Sonra otuz level olacak. Sonra ülkeyi saldıracak. Nasıl bir şey ya? Dayı düşeceksin. Dayı. Ah. Bana gözünü kestiriyorsun. Oğlum bu nasıl bir boss gerçekten arkadaşlar, bossmuş. Abi bak noob diyorum, boss çıkıyor. Boss dediğimiz boss yani. Arkadaş öyle artık. Kardeşim öldün mü? Hele şükür ya. Ya niye ölmüyor? Hayda. Sallıyor ella. Telefonuna bakın. Telefonu kırayım mı? Selamünaleyküm. otuz beş can ne? Bu can galiba. O kadar mermi vurdum da o zaman ölüyor. Galiba onlar can, yorumları yazın. Du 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 du. Arkadaşlar altmış üç ne? seksen üçmüş. Öldün. Öldün çık. Ölmedin çıkma. <laughs> Birisini öldün çık, ölmedin çıkma diyor. Sıfır. Bak ben, ben bunu tekte aldım. on canlı olanları tekte alıyorum bu arada. Neredeyse tek. Tak! Uuu, arkadaşlar çok. Yalnız bu, ben bunu bir reklamda görmüştüm. Hemen izleyelim reklamı. Evet arkadaşlar. Şimdi de aldık yine. O kaç lira atıyor? Kaç lira attı? Göremedim. on sekiz. Üçlü. Bu tutarsak çok <laughs> ya üçlü atıyor oğlum bu. Üçlü atıyor. Oha.
Üçlü atan silah mı olur? Nerf mi olur? Bu arkadaşlar gittikçe daha güzel e, silah nerfler geliyor. Baksana. Oh. Aa bak. Bak bu boss olabilir bak. Bu boss hak ediyor. Bırakın şuraya vurayım. <laughs> O da vuramıyor. Olsaydı zaten hile olurdu. Bu gerçek boss olurdu. Hediye açalım. Hediye güzeldir. Arkadaşlar ben oynuyorum şu an. Bunu kim oynuyor demesin. Ben oynuyorum. Olmuyor. Arkadaşlar şimdi hop. İşte bu sıradan çıktı. Kaç tane sıradan çıkacak oğlum? Sıradanlarımız tamamlandı neredeyse, bakayım. Aynen sıradan bir tane kalmış. <laughs> Ne oluyor ya? Hep sıradan çıkıyor. Sıradanlar tamamlanacak. Ve tak. Evet. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsiniz. Eğer sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.